Merhaba sevgili Hercai izleyicileri. Hercai dizisinin çok sevilmesinin altında yatan gerçek ne? Bu videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Cuma akşamları yayınlanan Hercai dizisinin geçen sezon büyük patlama yapmasının ardından ikinci sezonunda da büyük ilgi görmesi kimseyi şaşırtmıyor. Zira dizide anlatılan masalsı bir aşk var ve etrafında gelişen tüm entrikalara, tüm kötülüklere rağmen bu aşk olduğu gibi saf şekliyle kalabiliyor. Hercai dizisinin günümüz aşklarından farklı bir aşk ortaya koyması da izleyicileri ekran başına geçirdi. Bu aşkı deneyimleme fırsatı elde etmeleri Akın Akınözü ile birlikte başrolde yer alan Ebru Şahin'i bir programda konuşturttu. Oyuncu günümüz aşklarının değerini yitirmesine rağmen Hercai ile farklı bir aşkta olduğunu gösterdiklerini, güçlü mesajlar verdiklerini ve bunun için de çok sevildiklerini düşünüyor. Ebru Şahin açıklamasında şu sözleriyle dikkatleri çekti. Her dönemin koşulları değiştiği gibi aşkları da değişiyor. Evet, biraz aşkın değerini yitirdiği bir dönemdeyiz belki de. Biz anlattığımız hikayede başka bir coğrafyanın aşkını aslında insanlara gösteriyoruz. Biz belki ortak dilde insanlara her ne olursa olsun aşkın içindeki mücadelenin güzel bir sonuca ulaştığını ve gerçek aşkın, tutkunun nasıl güzel bir çizgide kalabildiğini göstermeye çalışıyoruz. Sanırım sevilmemizin bu kadar sebebi de bu. Şu an ilişkilerden çok farklı, çok saf bir aşkı veriyor olmamız. Ben böyle bir şey düşünüyorum dedi. Videoyu beğenip kanalımıza ücretsiz abone olup yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.